Bir dakika geliyor.
Dakika tutuyorum ben. on saniye oldu. on beş saniye. yirmi. Ne vuruyorsunuz?
Welcome to Battle Royale. The match is about to start.
kırk saniye oldu Fikri.
Time for the mission. Get ready.
Fikri elli saniye. on saniyen kaldı. üç, iki, bir. Fikri yok. Gelmedi. Gelmedi.
Geldim geldim de ekrandaki şey gitti, uçağa girin, uçak girince ortaya.
Tamam. Şimdi kilo yüz kırk bir.
Benim silahım ne ara buldun onu ya?
Silah yok burada.
Ben bulmadım. Ben bulmadım. O beni buldu.
Birine mesaj geldi.
Sürekli geliyor.
Bana geldi abi.
First blood.
Arkadaş silah niye yok?
Olmaz mı silah ya? Her yer silah.
Lan çık.
Vallahi burada yok. Benim olduğum yerde yok ha. Şimdi siz düşünün. Şu bir.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır.
Bir benden de. Hadi bakalım.
Bu oyuncu muymuş lan? Gözcü attım ortaya. Havada var. Onu aldınız herhalde. Ben ona gelmiştim ama.
Fikri kardeşim bak şurada bir kişi var. Onu öldür diyecektim.
Beş kişi var, beş kişi. Beş kişi var. Şu tarafta. Bomba sallıyorlar.
Benim oyun biraz geriden geliyor sanki, sapıttı gibi ya.
The airdrop is coming.
Ya nasıl bir oyun ya? Daha can basamadım ya. Oyun yarıya geldi.
O kadar adam var.
Kaç o kadar çok bir adam mı vurmadım ki? Şurada ileride bir adam gördüm. Yetişebilirsem.
Airdrop has been delivered.
Nerede bunlar?
Ya benim kulaklıkta bir sıkıntı var ya, ya oyunda sıkıntı var.
Senin peşine koşuyorum ha. Nerede adam? Adam nerede?
Kilo yüz kırk bir var e, Soner.
Nerede?
Burada. Bu san yerleşti.
Engaging enemies. Enemy down.
Ya ben niye göremiyorum adamı ya?
Bunda yüz on yedi var.
Kaç tane?
Bir tane. Adam indi buraya.
İyiymiş. Orası neresi?
İstasyon üstü.
Tamam.
Ben bu oyundan sonra bir o kapatıp aç yapacağım.
Olur.
Şuraya bir gözcü atayım. Kimsecikler yok.
The airdrop is coming.
Vallahi yok.
Aha kırk beşlik şarjör var onda.
Aldım.
Güzel. Aha bunda iki tane yüz on yedi var burada.
Bende bir tane var, yetiyor zaten ya.
Safe zone is collapsing.
Silah dro Silah drop'u safari yaptı.
Airdrop has been delivered.
Adam yok ya.
Vurduk hepsini.
Ben hepsini vurmadım.
altı tane vurmuş.
Soner'den kalmıyor ki bize.
Yok adam vuramadım ya. Vurdum beş tane adam ya.
on beş mi?
on beş olmuş. on beş olmuş.
Yok yok beş.
Geçsene lan, ne var burada geçmiyor? Kim o? Efendim abi? E buyur abi.
Niye ya? Bak, ya ağrısı arttı biz.
Ne abi?
Acile gideceğiz ya.
Acile gitmeyeceğim. Ben duramıyorum abi.
Ne abi ben
Engaging enemy down.
Kim abi kim? Mustafa mı? Siz götürebilir misiniz? Anahtarı vereyim mi?
yedi iki üç
Dur abi anahtarı, anahtarı vereyim ben size, arabanın anahtarını.
Ulan niye var ya?
Semih ayak izi var. Hep burada adamlar herhalde. Göremiyorum adamı.
Götür abi ya.
Anahtarı, anahtarı ben nereye koydum?
Allah aşkına şunu alma Allah aşkına götür abi. Gelin gidelim yok lan.
İşte bir hastane bekliyorum. Yarın işimiz var ama.
Ulan çok abi.
Ya da sen de gel yani.
Sen bitirmemişsin benim öldürdüm vurdum adamı ya.
Allah ben, ben, ben gelirim de ben alkollüyüm şimdi.
Ya ben ne biteceğim?
Ben süremem ya.
Ben çöpçü müyüm?
Ne alakası var?
Yok dayım alkolü de abi.
Ehliyetiniz var sıkıntı yok. İptal eder. Tamam.
Vur adamını.
Ee, Sincan Eğitim ve Araştırma Hastanesi yazın. Sincan Şehir Hastanesi yazın. Direkt götürür zaten, tamam mı? Yani orası daha yakın. Polat'tan daha yakın.
Doğru, sen alkolüsün de abi.
Ya ben süremem, ben alkollüyüm ama ben kafa bir milyon.
Sekiz yanına gelirsin abi.
Ya ben giderim de gene yakalanırsam ehliyet gider ama.
The airdrop is coming.
Ben ehliyetten olamam şimdi.
Ee nerede kaldıydık? Bir gözcü atayım ben şuraya ya.
Nerede kal?
Kimsecikler yok. Bizim arkadaş kaynakçıların biri rahatsızlanmış da hastaneye götürek diyorlar.
Götürün götürün.
Ben de arabanın anahtarını ver. Ben de arabanın anahtarını verdim. Benim kafa bir milyon zaten ben.
Half of the teams are eliminated. Down to the last five teams.
Gel ayrım oraya, gel ayrım. Semih vurdu dedi. Rus muydu kalan ne dedi isme bak.
Skill chip ready for upgrade.
Havadan bir inen daha aldım.
Aha drop, drop geldi.
The safe zone is collapsing.
Drop'u muropu baktım yok.
Gözcü daha attım.
Ben benim tek derdim Soner'den uzaklaşmak.
Aha.
Soner peşimi bırakmıyor.
Kill. Ben şunu bir yol yollayayım. Lipo. Aha bir kişi daha var.
Nerede? Nerede?
Only two teams left, getting close to victory.
O da vurdum.
Olur.
Soner abi varmış burada.
Kaldı bir kişi.
Kulağıma geliyormuş bak.
Aha.
Ye be.
üç tane Kinetics var. kırk beşlik şarjör var.
Bir kişi kaldı. Bir kişi.
Arabada adam hasta götürüyor.
İşim mi kaldı?
Kafaya diye bak. Bak.
Öldü o da o zaman.
Öldü.
Benim babam
<laughs> Ta Soner oradan atıyor.
Lan havada düşüremedim be. Önünüze düştü, önünüze düştü, ortanıza.
Ben daha bir adam daha varmış ya. Ben onu görmedim. Merdivenden indi geldi saf.
Ne oldu ya? Ölürüm lan lan.
Havada beş tane mermi vurdum da dördüncüyü vuramadım.
Ben bir vuramadım. Dayı çok güzel ha.
Peşime gezip durma bak, hep adamlarımı sen vurdun.
Ben bir şey yapmadım. Ben hiçbir şey yapmadım.
Bırak.
<laughs> Sen benim peşimde geldin.
Fikri ne yapıyor biliyor musun? Alıyor hemen kılıcı eline, basıyor şeye, saptırıcıya bir hızlanıyor.
Yetişemiyor. Şöyle beğenelim sizleri.
Evet, bir beğeniyi hak ettik.